Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Boğa burçlarını bir yedi Nisan haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, aşk ve paranız bol olsun diyelim. Tüm güzellikler sizi bulsun. Bakalım kahve falınızda bu hafta için neler çıkmış, falınız tutmuş arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Yeni gelenlere hoş geldiniz diyelim. Haftalık bakımlarla alakalı şurada suyu akıtırken hemen ben bir bilgilendirme yapayım yeni gelenler için. Yeni gelen dostlarımız için yani. Ee, şimdi fallarımızda haftalık olduğu için bir hafta içerisinde aşk, ikili ilişkiler, haneniz diyebileceğimiz bir alandaki görselleri anlatıyorum. Bunun haricinde iş, para, maddi kaynaklar, çalışmıyorsanız hanenizdeki ya da cebinizdeki para, çalışıyorsanız iş yeriniz olabilir tabii ki. Bu gibi konular çıkıyorsa şayet bunları anlatmaya çalışıyorum. Bazen sağlıkta çıkabiliyor. Yani çıkanlarla alakalı bilgi veriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi falınızın ortasında aslında bir, bir süredir böyle döne dolana döne dolana çözmeye, üretmeye aslında biraz da çalıştığınız konularda dönüp dolaşıp aynı yere geldiğiniz haftalar yaşamış gibi görünüyorsunuz diyeceğiz. Bir süre bu şekilde geçmiş ama aslında buradaki bu açılım E, mücadele ettiğiniz konularda biraz biraz da ilerlediğinizi, bir yere geldiğinizi, bir noktaya geldiğinizi gösteriyor. Şimdi şu an elimde tuttuğum alan iş, maddi kaynaklar dediğimiz alan. Bir kere bu hafta boğa burçları bana kalırsa köklenmek adına burada bir ağaç kökü var. Niyetiniz maddi kaynaklarla alakalı neyse bir hareniz var aslında ve bir kapınız var. Şimdi iş beklentisi, maddi kaynaklarla alakalı beklenti. Bu pazartesi günü sizin için çok şanslı bir gün. İletişim halinde olacağınız, karşılıklı konuşma görüşmelerle ama açık olduğu için önü, sonuç alabileceğiniz günler diyebilirim. Pazartesi biraz da salı diyelim biz bir bölümünüz için de salı. Yani pazartesi, salı hafta başı hızlıca bir haftaya gireceksiniz. Ve burada cebinizdeki para ya da işinizle alakalı yapmaya çalıştığınız neler var, önünüze düşen neler var. Bunlar size sıkıntı yaratmadan akışta olacak, çözüm bulabileceğiniz konular olarak görünüyor arkadaşlar. Burada mücadele ediyorsunuz. Ufak tefek hesaplaşmalarınız da var. Bu hesaplaşmalarda düzgün bir ilerleyişiniz var. Yani bastığınız yer sağlam. Adımlarınızın ne olduğunu biliyorsunuz. Sisli puslu bir alanınız yok. Ve salıdan itibaren bulunduğunuz yerde çevrenizde insanlar sizden biraz daha küçük görsellerde çıkıyorlar. Hani kısa boylu olabilir, yaşça küçük olabilir, bir de mevki olarak da belki olabilir. Ama sanki iki elinizi böyle Yanlara açmışsınız. Bir şeye isyan mı ediyorsunuz? Bir şeye hayret mi ediyorsunuz diye düşünüyorum. Şimdi burada elinizi açtığınızda bakalım ellerinizde neler var. Bir tanesinde bir kere bir anahtar var. Bu anahtar aslında bir şeye başlamak istediğinizde ama bir bilinmezlikte olduğunu, bir kişiyle alakalı bir bağlantıda bir konu olduğunu, bu kişinin bir ayağı sizde bir ayağı başka yerde olduğunu, yani size verilmiş olan bir sözün tam olarak yerine getirilmemesini ifade edebilir. Hani ben şunu yapacağım diyen bir kişi ufak tefek yan çizebilir. Yan çizebilir diyorum çünkü hani salı günü halledilecek bir işiniz var ya da çarşamba, ben senin işini halledeceğim diyen kişi o gün halledemez arkadaşlar bir kere. Neden? Çünkü bir ayak sizde, bir ayak başka yerde. Başka işleri de var, başka konuları da var. Ve bu kişi bu konuyu öteleyerek halledecek. Bu hafta hallolacak bir iş ama öteleniyor. Bir gün, iki gün ötelenecek bir işiniz var bir kere. Bir kişiden beklentiniz ama bu. Ve burada zaten aslında biraz isyan bayrağı acaba bu kişiye mi diye düşündürttü beni. Çünkü ya nasıl yaparsın ya sen bana söz vermedin mi der gibi bir isyan haliniz var. Kafanızın üstünde çünkü küçük para, haber, e, virgül görselleriyle aslında noktalamak istediğiniz, bitirmek istediğiniz bir konuda bir kişi yüzünden askıya düşebilirsiniz. Burada ayaklarınız ne kadar yere sağlam basarsa bassın ki basıyor ama bu kişiden destek almadan çok mümkün olmayan bir işiniz var. Bu iş yerinde patronunuz, şefiniz, para alacağınız birisi, ödemeniz gereken bir noktada destek alacağınız bir kişi olabilir. Bu kişiyle bir sorun yaşayabilirsiniz. Temiz bir para, temiz bir iş görseli var yalnız. Burada e, ne kadar ötelense de işiniz çözülüyor. Zaten aslında nokta bu. Koşa koşa diğer işlerinizi ya da mevzularınızı daha rahat, daha temiz, daha aktif bir şekilde halledeceksiniz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günü aslında böyle sanki elinizde tuttuğunuz, iki elinizde de gene bazı konular var. Gene maddi kaynak ya da işinizle alakalı. Bir tanesi havada kaldığınız, yapayım mı yapmayayım mı dediğiniz bir iş. Öncelik onda. Bir şeye karar vereceksiniz. Şimdi bu kararınızdaki verdiğiniz kararlar çok doğru, çok temiz ama burada böyle son dakika bir kapanış ya da aktarım var. Hani burada e, oldu, bitti, mis, çözüldü diyemiyorum. Çok temiz olmasına rağmen önü kapalı bir konu. Bir kişiden alacağınız duyum, bir kişiden alacağınız fikirle hayrınıza olan bir şeyin önünü kapatacaksınız sanki. Hani biraz daha bekleyeyim diyeceksiniz sanki. Ve bu askıda kalıyor arkadaşlar. Yani e, özellikle perşembe gününe bir dikkat edin bakalım. Perşembe günü önünüze düşen bir şey, yapayım mı yapmayayım mı?
Ya dur ya sonra yaparım dediğiniz bir şeyde bir askı durumu var. Oysa ki çok temiz görsellerde çıkmış mesela ki haftanın en temizlerinden bir alan orası. Ki kafanızda bir şapka var bu görselde. Bu şapka aslında iyi de bildiğiniz bir konuda kararınızı ötelediğinizi gösteriyor. Ama gene söylüyorum, çok hayrınıza olan bir karar. Öteliyorsunuz, bir şeye güvenmiyorsunuz, bir şey orada sizi bir rahatsız edecek demek ki. Güvenmiyorsunuz ama keşke okeyleseniz o konuyu, neyse o. Çünkü dediğim gibi hayrınıza bir konu olarak görünüyor. Cuma günü arkadaşlar ayaklarınız tekerlek olmuş. Yerinizde oturamazsınız. Cuma günü neyi yetiştirmeye çalışıyorsunuz? Sanki gene üst üste üst üste ama haftanın son günü hani böyle sanki sona bırakılan ya da ani ortaya çıkan bazı konularda koşuşturuyorsunuz direkt. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Bir koşuşturma haliniz var. Sanki böyle çevrenizdeki insanlar geç tamam diyorlar, geç tamam. Aslında bu önünüzde hani şey gibi de düşünebilirsiniz bunu bu hafta için. Hani bir, bir süredir beklediğiniz bir haber var. O haber geliyor ama ani geliyor. Hani bir anda geliyor ve koştur koştur gidiyorsunuz. Aa bugün müymüş der gibi gidiyorsunuz. Belki de unuttuğunuz bir şeye koşturarak gidip çözmeye çalışacaksınız. Parasal bir mevzu ya da işinizle alakalı bir mevzu belki de koştura koştura ama yani cuma bildiğin e, ayaklarınız böyle arabanın tekeri gibi nasıl döndüğü belli değil görsellerinde çıkmış. Çevreden olur aldınız. Gene çözebileceğiniz ki yukarıda bir hare var aslında. Parasal konularda ikiye bölünme olabilir beklentilerinizle alakalı ama direkt çatalın ucunda artık nokta atışı yaptığınız konularında çok olacağı bir gün diyebilirim. Hafta sonu kaynayan kazanın içine para atıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Bu artık mecburum ben bu parayı harcamaya dediğiniz bir şeye hanenizle alakalı olabilir, işinizle alakalı olabilir. Elinizden çıkarttığınız bir para da var. İlişkilerde neler var? Ya da hanenizde neler var? Bakın ne kadar güzel bir görsel değil mi? Bu ne görseli? Şimdi bakın burada sizsiniz. Kafanızın üstünde bir balık görseli var gördüğünüz gibi. Elinizde bakın dikkat ederseniz şöyle şurada elinizde tuttuğunuz ya bir kese, çok karar veremedim, ya da bir haber. Şimdi burada bir keseye de benzetiyorum ama eliniz olarak değerlendirirsem bir kuşa da benziyor. Şimdi bu salı gününü ifade ediyor. Onu gösterdim ama pazartesi hemen diyeyim, oraya geçeyim. Şimdi pazartesi hanenizde e, kararsızlık var bir kere burada. Ya önünüzde bu hafta çok güzel aslında hareler var. Yani bir şeye başlamak istiyorsunuz ama bekliyorsunuz gibi böyle. Hani bugün de geçsin diyeceğiniz bir pazartesi var. Şimdi salı günü esas işte. Yani burada elinizden çıkan bir para var. Ama ayrıyetten bir konunuz var. Böyle sanki ne yapayım der gibi elinizde hani bir şey, şimdi elinizdekine bakıyorsunuz, ne yapsam ben bunu der gibi. Ya bir haber gelecek Ya bir para mevzunuz var, elinizde bir kese tutuyorsunuz, ayaklar yere değmemiş, hanenizle alakalı, evinizle alakalı, hanenizde yapılacak bir ödemeyle alakalı düşünceli çıkıyorsunuz. Yetersiz olan bir durum olabilir. Ee, burada çünkü ayaklarınızın yere basmaması aslında destek beklentisini ifade ediyor. Bu hanenizle alakalı parasal konularda bence bir destek bekliyorsunuz. Bu desteğinizle, bu destekle alakalı da aslında e, ataerkil dediğimiz alandan destek alacaksınız. Önünüzde bu arada birçok insan da aslında destek verebilecek gibi görünüyor ama küçük küçük destekler. Şimdi bu e, ataerkil dediğim anneniz babanız aslında. E, ya da eşinizin annesi babası gibi düşünün. Yani direkt birinci kandan destek alıyorsunuz. Burada bir desteğiniz var. Bir karışıklık bakın. Güzel tarafı şu. Şimdi burada pik yapmış durumda salı günü. Çarşamba, perşembe, cumaya kadar bu konuları çözmüş. Evinizde evraksal olarak da çıkarmak istediğiniz, çözmek istediğiniz, virgül koyduğunuz konuları çözdüğünüz görünüyor. Temiz bir anahtar. Şu evle alakalı konularınızı bir kere çözersiniz. Ve burada aslında bir masada bakın iki kişi karşılıklı oturmuş bir yol, bir başlangıç, bir iyi başlangıç niyetleriyle konuşma yapıyorsunuz. Masanız biraz kirli olsa da bu düşündüğünüz, konuştuğunuz konularda tereddütlü olsanız da önünüzde güzel bir yol, bir başlangıç açılacağını gösteriyor arkadaşlar. Artı tabii burada bir gitme, gelme, misafir gelmesi, misafirliğe gitme durumları da olabilir. Masa başı oturan insanlar görüyorum çünkü. Şimdi e, bu hafta dediğim gibi özellikle daha çok aile, hane, bulunduğunuz hane ile alakalı harcamaların aktif olacağı bir haftaymış gibi görünüyor. Biz bunu ilişki olarak değerlendirecek olursak, ilişkilerde daha çok yan yana durduğunuz ama maddi konuları daha ön plana çıkartacağınız bir hafta. Ve ilişkilerde e, mesela birlikteliğinizde çevrenizdeki arkadaşlarınızı biraz engel olarak görebilirsiniz. Ya da aile kavramlarında eşinizle, partnerinizle anlaşamayabileceğiniz günler de var. Salı, çarşamba, perşembe bu konularda gitgelli olabilirsiniz. Gitgelli demem, takıldığınız bir konu olur. Takılırsınız ona. Eşinizle ya da partnerinizle tartışabilirsiniz. Takıldığınız, çözmek adına tartışırsınız ama çevre çok bıdı bıdı yapıyor. Ya da eşiniz ya da partneriniz biraz bıdı bıdı yapacak. Kafa karışıklığı var burada çünkü ilişkilerde diyebiliriz. Hafta sonuna doğru masanın başında oturursunuz, konuşursunuz, çözersiniz. Görselleri de var. Şimdi bir de buradan şöyle Bu alana bakalım. Bu haftanız bence güzel geçecek ama ilişkilerde farklı düşünceler, farklı yöne bakma, farklı beklentiler var bir kere. Bakın eş dışarıya, siz içeriye. Yani iş konuları yukarıdan bakmanız çözebileceğiniz birçok konu olduğunu gösteriyor. Ama dediğim gibi haftalık olduğu için bir hafta içerisinde çözebileceğiniz konular olarak değerlendirin. Biraz kafanız karışık. Önünüzde T harfi çok çıkmış bu arada. T, Trabzon'un T'si, onu da söyleyeyim. Belki bir yerden birinize vesilesi olur, yardımı olur. Ee, bakın Allah'tan yolların hepsi açık. Yani çok iş diyeyim hani. Bu hafta mesela sizin yapmanız gereken ne var? Yani oturup düşünürseniz eğer on iş bulursunuz. Ama beş iş çıkar en fazlası. Hani kafa çok karışık başlıyorsunuz. Şunu da yapayım, şunu da yapayım, şunu da yapayım, şunu da yapayım diyorsunuz. Ama o kadar olmuyor. Ha, oluyorsa da hafta ortasına kadar, hani perşembeye kadar da hepsini bitiriyorsunuz. Öyle bir yoğunluk da var iş ve para konularında. Evet, yani güzel bir hafta olacak. Evet, tıkanıklıklar bazı noktalarda var ama hayrınıza olan çok güzel noktalar da var. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze çıksın arkadaşlar. Tüm güzellikler sizi bulsun, hepimizi bulsun. Güzel günler geçirelim. <laughs> Evet efendim, bu haftaki kahve falınız da bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.